Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Alanyalılar. Saat 8 Ali Osman Ulusoy. Saat 7.30 Can Diyarbakır. Saat 7.30 Lider Turizm. Saat 8 Çorum Lider Turizm. Saat 7 Lider Turizm. Tufan Turizm. Alucra, Giresun Alucra. Saat 7 Dağıstanlı Turizm. Samsun Terme. 2 İstanbul Kalesi peş peşe. Saat 7.30 Ede Turizm. Saat 8 Erektaş. Amasya Erbaa. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 8 Volkan Metro. Saat 7.30 Şarköy Seyahat. Gold İstanbul. Söke Milas Bodrum. Saat 7 Hatay Gökbey Turizm. Adana İskenderun Hatay. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Seyahat. Özemniyet. VIP Malatyalılar Turizm. 7.30 İstanbul Kalesi. Saat 8 Alanya Kalesi, Antalya. Saat 7.30 İstanbul Seyahat. Saat 8 İstanbul Seyahat. Samsun, Ünye, Fatsa, Kumru. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 7.30 iyi gün çarşamba. Kahramanmaraş Turizm saat 7.30. Saat 8 Kaptanoğlu. Saat 7 Kontur Turizm.
Seydişehir, Beyşehir, Kontur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Ali Osman Ulusoy. Lüks Adana 7.30. Saat 8'i 8 geçiyor. Metro Turizm, VIP Malatyalılar Turizm, Pamukkale, Alaşehir, Sarıkız, Kamil Koç. Saat 8 Mis Amasya Tur. Çorum Lider Turizm. Saat 7 Öncü Turizm, Nevşehir, Kayseri. İstanbul Kalesi. Saat 7.30 Öz Sivas Tur. Öz Kaymak saat 7. Saat 7 Palandöken. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 7.30 Pamukkale Turizm. Pamukkale Turizm. Kamil Koç. Saat 8 Sema Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Sivas Huzur Turizm. Saat 8 Tokat Yıldızı Tokat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 7.30 Türkay Turizm Sinop. Saat 7.30 Vezirköprü Dilek Turizm. Saat 7.30 Villa İstanbul. Saat 7.30 Zile Metro Turizm. Turhal Zile. Öz Sivas Tur. Saat 7.30 Uşak Anadolu Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler.